Merhaba. Bugün e, İslam tarihinde adı hem saygıyla hem de zaman zaman tartışmayla anılan önemli bir ismi EbuMusaElEş'arî'nin hayatına yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar onun e, Yemen'den Medine'ye uzanan ilginç yolculuğunu, valiliğini, dindarlığını ve tabii tarihin en kritik, en çalkantılı anlarından birindeki rolünü anlatıyor.
Hı hı.
Amacımız da bu, hani e, karmaşık diyebileceğimiz kişiliği kaynakların bize sunduğu bilgiler ışığında daha iyi anlamaya çalışmak.
Kesinlikle. Çok yönlü bir şahsiyet çünkü.
İşe belki de en çarpıcı yerden, en çok konuşulan olaylardan biriyle başlayalım. Basra'ya vali atandığında yaptığı o meşhur konuşma.
Evet evet, o çok ilginçtir.
Halka diyor ki, ben size sadece Kur'an ve sünneti öğretmeye gelmedim, bir de sizin yollarınızı temizlemeye geldim. Bu tabii herkesi şaşırtıyor o dönemde.
Hı hı. Beklenmedik bir çıkış.
Bir önemli bir isim bile onun için Basra'ya ondan daha hayırlı bir yolcu gelmedi diyor. Peki kimdi bu kişi? Gelin birlikte keşfedelim. Asıl adı Abdullah İbni Kays ama biz onu daha çok künyesiyle EbuMusaElEş'arî olarak tanıyoruz.
Evet, Yemenli kökenli bir sahabi.
Aynen, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini duyuyor, ta Yemen'den kalkıp Mekke'ye geliyor, Müslüman oluyor. Sonra tekrar Yemen'e dönüyor ama kader onu bir kez daha peygamberin yanına Medine'ye çekiyor.
Hı hı.
Hayber fethinden hemen sonra yanında elliden fazla Yemenli Müslümanla, ki bunların arasında iki kardeşi de var, Ebu Ruh ve Ebu Burde, Medine'ye varıyor.
Kalabalık bir grupla geliyor yani.
Evet ve bu gelişleri tam da Habeşistan'dan dönen Cafer İbni Abi Talip ve arkadaşlarının geldiği zamana denk geliyor. Çok özel bir an, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu Yemenli gruba özel bir isim veriyor, Eş'ârîler.
İşte bu Eş'ârîler ismi ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem onlar için kullandığı ifade çok anlamlı bence. En yufka yürekli insanlar.
Çok güzel bir tanım.
Evet, yani kalpleri çok hassas, merhametli kimseler. Bu tanımlama Ebu Musa'nın karakterini anlamamız için bence çok önemli bir ipucu.
Hı hı.
Hatta şöyle bir olay var, bilirsiniz belki. Bir savaş sırasında erzakları azalınca Eş'ârîler ne var ne yoksa ortaya koyup eşit bir şekilde bölüşüyorlar.
Evet, o meşhur paylaşım olayı.
Aynen. Peygamberimiz bu davranışı görünce o kadar etkileniyor ki onlar bendendir, ben de onlardanım diyor. Bu olay onların sadece merhametli değil, aynı zamanda zor zamanlarda nasıl birlik olabildiklerini paylaşımcı ruhlarını gösteriyor. İşte bu ruh Ebu Musa'nın kişiliğinin e, temel taşlarından biri oluyor diyebiliriz.
Elimizdeki metinlere bakınca Ebu Musa'da sanki böyle, nasıl desem, Garip bir karışım var gibi. Bir yanda gerektiğinde çok cesur bir asker, gözünü budaktan sakınmayan bir komutan, diğer yanda ise savaş bitince barış zamanında son derece sakin, huzurlu, çok iyi niyetli bir insan.
Evet.
Bu iki uç, yani bu tezatlık nasıl bir arada bulunuyor sizce?
Aslında bu belki de o dönemin ideal sahabi profilinin bir yansıması. Yani hem cesaret hem de derin bir dindarlık. Ama Ebu Musa özelinde kaynakların işaret ettiği bir temiz fıtrat, bir safiyet durumu da var sanki.
Hı hı.
Bu, onun her şeyden önce Allah rızasını gözetme arzusunun ve insanlara duyduğu o temel sarsılmaz güvenin bir göstergesi olabilir. Hayatının anahtar kelimesi belki de ihlas, yani samimiyet, içtenlik.
Evet, ihlas.
Ancak bu derin samimiyet ve güven, ileride göreceğimiz gibi onu maalesef siyasi manevralar karşısında biraz e, zor durumda da bırakabiliyor.
Bu ihlas meselesi anladığım kadarıyla özellikle hakem olayında çok kritik bir rol oynayacak gibi duruyor. Peki tekrar askeri yönüne dönersek, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem onun için yiğitlerin efendisi Ebu Musa'dır dediği aktarılıyor.
Evet, bu önemli bir övgü.
Kendi anlatımlarında da savaşın ne kadar zorlu geçtiğine dair detaylar var. Ayaklarının parçalanması, tırnaklarının düşmesi, ayaklarını bez parçalarıyla sarmak zorunda kalmaları, bunlar o dönemin fedakarlıklarını çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Kesinlikle.
Ama aynı zamanda tedbirli bir komutan olduğu da anlaşılıyor. Mesela İsfahan'ın fethinde önce barışçıl bir yol deniyor, cizye antlaşması yapıyor ama karşı tarafın ihanet planını sezince de hiç tereddüt etmeden kararlı bir şekilde savaşa girip çok kısa sürede sonuç alıyor.
Evet, onun askeri dehası özellikle İran fetihlerinde, mesela meşhur Tüster kuşatmasında çok net görülüyor. İran'ın güçlü komutanı Hürmüzan'ın sığındığı o kale gerçekten çok sağlam, aşılması zor bir engel.
Hı hı.
Günlerce süren kuşatma sonuç vermeyince Ebu Musa orada çok zekice, stratejik bir hamle yapıyor. İçeriden bir İranlının yardımıyla küçük bir birliği, sanırım iki yüz kişilik bir birliği gizlice kaleye sızdırmayı başarıyor.
Vay canına!
Kapılar içeriden açılınca da genel hücum emrini veriyor ve o zapt edilemez gibi görünen kale düşüyor. Bu olay onun sadece cesur değil, aynı zamanda çok zeki bir taktikçi olduğunu da kanıtlıyor. Hazreti Ömer'in de ona ne kadar güvendiğini, Ammar İbni Yasır, Elbara İbni Malik gibi çok önemli sahabelerden oluşan takviye birlikler gönderdiğini unutmamak lazım.
Savaş meydanındaki bu kararlı, zeki komutanın savaş biter bitmez bambaşka bir insana dönüştüğü söyleniyor metinlerde. Çok ağlayan, çok tövbe eden, sakinleşen, içine dönen biri haline geliyormuş. Bu gerçekten ilginç bir tezatlık.
Evet, o dönüşüm dikkat çekici.
Bir de onun Kur'an okuyuşu var ki, dillere destan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun sesini Davut peygamberin o güzel sesine, mizmarına benzetmiş.
Evet, Davud'un mizmarlarından bir mizmar ifadesi geçiyor.
Hatta Halife Ömer'in bile ondan sık sık Kur'an dinlemek istediği, bize Rabbimizin aşkını duyur Ebu Musa dediği rivayet ediliyor. Bu ne kadar güzel bir şey.
Çok etkileyici gerçekten. İşte bu manevi derinlik, onun savaş motivasyonunu da belki açıklıyor. Kaynaklar ısrarla şunu vurguluyor. Ebu Musa sadece İslam'a ve Müslümanlara karşı açıkça savaş açan, düşmanlık eden müşrik ordularına karşı mücadele etmiş. Müslümanlar arasındaki iç çekişmelerden, yani o dönemki tabirle fitneden hep ısrarla kaçınmış.
Hı hı.
İşte bu fitneden kaçınma ilkesi, onu hayatının belki de en çetrefilli, en çok tartışılan olayının tam merkezine yerleştirecekti. HakemOlayı.
Evet, geldik o kritik noktaya. Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki o kanlı iç savaş, Sıffin Savaşı sonrası Ebu Musa bu süreçte nasıl bir rol oynadı? Çünkü genel kanı biraz önce de değindiğimiz gibi onun iyi niyeti yüzünden kurnazlığıyla bilinen Amrİbnü'lAs tarafından kolayca kandırıldığı yönünde. Ama elimizdeki metinler sanki biraz daha farklı bir pencere açıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Metinler, olayın bu şekilde yorumlandığını kabul etmekle birlikte, Ebu Musa'nın motivasyonunun sadece saflık veya kolay aldanma olmadığını özellikle vurguluyor. Onun temel derdi, asıl kaygısı, Müslüman kanının daha fazla dökülmesini engellemekti.
Yani barışı sağlamak.
Evet, durum kontrolden çıkmış, ümmet gerçekten büyük bir felakete sürükleniyordu. Ona göre bu kör düğümü ancak radikal, köklü bir çözüm açabilirdi. Ve bu çözümün temelinde de yine o bahsettiğimiz ihlas ve adalet arayışı yatıyordu.
Peki neydi o radikal çözüm önerisi?
Teklifi aslında çok net ve prensipliydi. Madem sorun liderlik üzerinden çıktı ve bu kadar kan döküldü, o zaman hem Hazreti Ali hem de Hazreti Muaviye geçici olarak halifelik iddiasından feragat etsin.
İkisi de mi?
Evet, ikisi de. Mesele tamamen Müslümanların iradesine, yani şuraya bırakılsın, halk kendi liderini yeniden temiz bir sayfayla seçsin. Bu sadece bir ateşkes çağrısı değil, sorunun kökenine inmeye çalışan prensip sahibi bir yaklaşımdı onun için. Önemli olan çatışmanın sebeplerini ortadan kaldırmaktı.
Yani Hazreti Ali'nin meşru bir biatla seçilmiş halife olduğunu kabul etmekle birlikte, Muaviye'nin isyanı, Suriyelilerin durumu, dökülen onca kan, bütün bunlar nedeniyle durumu artık farklı, daha köklü bir çözüm gerektiren bir noktada görüyordu.
Aynen öyle.
İşin ilginç yanı, Hazreti Ali aslında hakem olarak başkalarını düşünmüşken, kendi ordusundaki önemli bir kesim, özellikle Yemen kökenliler ve Kurra denilen grup, Ebu Musa'da ısrar etmiş. Neden peki?
Çünkü Ebu Musa savaş öncesinde tarafsız kalmaya çalışmış, sürekli barış çağrısı yapmış ve en önemlisi dindarlığıyla, takvasıyla bilinen, saygı duyulan bir isimdi. Ona güveniyorlardı, adil olacağına inanıyorlardı.
Anladım.
Hazreti Ali'nin asıl endişesi ise Ebu Musa'nın samimiyetinden ziyade karşı tarafın temsilcisi Amr İbnü'l-As'ın politik zekası, kurnazlığı ve hileye başvurma potansiyeliydi. Ebu Musa'nın barışa olan o büyük özleminin ve insanlara olan temel güveninin Amr tarafından istismar edilebileceğinden, manipüle edilebileceğinden ciddi şekilde korkuyordu. Ve nitekim korktuğu da başına geldi ama. Ee, görüşmeler başladı.
O görüşmelerde neler yaşandı? O meşhur diyaloglar nasıl gelişti? Kaynaklar Ebu Musa'nın ilk olarak savaşa hiç karışmamış, tarafsızlığıyla bilinen Abdullah İbni Ömer'i halife olarak önerdiğini söylüyor.
Evet, bu ilk teklif aslında Amr'a Ebu Musa'nın körü körüne bir Ali taraftarı olmadığını, farklı çözümlere açık olduğunu gösterdi. Bir fırsat gördü belki de.
Hmm.
Amr da hemen karşı hamlelerle geldi tabii. Önce Muaviye'yi önerdi, sonra hatta kendi oğlu Abdullah İbni Amr'ı bile önerdi.
Kendi oğlunu mu?
Evet, ancak Ebu Musa bu isimleri çok net bir dille reddetti. Özellikle Muaviye için o halife değildir ve bu makama hakkı da yoktur dediği açıkça belirtiliyor kaynaklarda. Amr'ın o meşhur Hazreti Osman'ın kanının velisi argümanını da çok mantıklı gerekçelerle çürüttü. Yani bu cevaplar onun hiç de öyle kolay lokma olmadığını, prensiplerine bağlı olduğunu gösteriyor aslında.
Peki anlaşmaya nasıl vardılar o zaman? O kritik nokta neydi? Amr nasıl ikna oldu? Ya da görünüşte nasıl ikna oldu?
İşte uzun tartışmalardan sonra dönüp dolaşıp Ebu Musa'nın baştaki o temel önerisine geri dönüldü. Her iki tarafın lideri de yani hem Ali hem Muaviye azledilecek ve yeni halife Müslümanların ortak iradesiyle, şura ile seçilecek.
Yani başlangıçtaki öneri kabul edildi.
Evet. Kaynaklar Amr'ın bu prensip üzerinde Ebu Musa ile anlaştığını, hatta halkın selameti bu görüştedir dediğini açıkça aktarıyor. İşte burası çok önemli. Ebu Musa Amr'dan temel bir prensip, şura prensibi üzerinde net bir söz almıştı.
Hı hı.
Belki de durumun ciddiyeti, akan kanın vahameti nedeniyle Amr'ın böylesine hayati bir anlaşmayı hem de halkın selameti için denilen bir anlaşmayı bozacağına ihtimal vermedi. O kadar güvendi. Hatta İbni Abbas'ın onu, dikkat et, korkarım Amr'ın seni aldatır, eğer bir karara vardıysanız önce o konuşsun, sonra sen konuş diye uyardığı söylenir.
Ama Ebu Musa bu uyarıyı pek dikkate almadı çünkü onun için asıl olan akan kanı durduracak olan bu ilke anlaşmasıydı, büyük resimdi.
Ve o an geldi, halkın önünde sonuç açıklanacak. Amr kurnazca bir hamleyle yaşça ve İslam'daki kıdemce Ebu Musa'nın daha büyük olduğunu söyleyerek ilk sözü ona bırakıyor. Görünürde bir saygı gösterisi gibi.
Aynen öyle, bir nezaket gösterisi gibi.
Azlettim, siz işinize bakın ve kimi uygun görüyorsanız kendinize halife seçin. Yani şuraya havale ediyor.
Sonra sıra Amr'a geliyor ve işte o meşhur ihanet, o kırılma anı gerçekleşiyor. Amr kürsüye çıkıp diyor ki, Ebu Musa'nın ne dediğini duydunuz. O arkadaşı Ali'yi azletti. Ben de onun gibi Ali'yi azlettim ve arkadaşım Muaviye'yi makamında bıraktım. Çünkü o müminlerin emiri Osman'ın velisidir, onun kanını talep etmeye en hak sahibi olandır ve onun makamına en layık kimsedir.
İnanılır gibi değil, tam bir ters köşe.
Tam bir şok etkisi yaratıyor tabii. İşte o an Ebu Musa için büyük bir yıkım oluyor. Anlaşma ayakları altına alınıyor, onun barışa ve ilkelere dayalı yaklaşımı acımasız bir politik manevrayla alt ediliyor. Metinler, Ebu Musa'nın bu duruma çok büyük bir öfke ve hayal kırıklığıyla tepki gösterdiğini, Amr'a çok ağır sözler söylediğini anlatıyor.
Bu olaydan sonra Ebu Musa siyaset sahnesinden tamamen çekilmiş anlaşılan. Mekke'ye gidip ömrünün sonuna kadar Kabe civarında ibadetle meşgul olmuş.
Evet, inzivaya çekiliyor bir nevi.
Geriye dönüp hayatına baktığımızda gerçekten de peygamberin güvenini kazanmış, Muaz İbni Cebel'le birlikte Yemen'e vali gönderilmesi gibi büyük fetihlerde önemli roller almış, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman dönemlerinde Basra ve Kufe gibi çok stratejik merkezlerde valilik yapmış bir isim görüyoruz.
Hı hı, önemli görevler üstlenmiş.
Kur'an'ı sadece ezbere bilmekle kalmayıp, onu çok iyi anlayan ve hayatına tatbik etmeye çalışan biri. Şu sözü bence çok anlamlı. Kur'an'a uyunuz, Kur'an'ın size tabi olmasını arzu etmeyiniz. Yani biz Kur'an'a uyalım, Kur'an'ı kendimize uydurmaya çalışmayalım diyor.
Çok derin bir mesaj. İbadete düşkünlüğü de kaynaklarda sıkça vurgulanıyor. Çok sıcak günlerde oruç tuttuğu ve bunun sebebini soranlara, belki bu dünyadaki sıcak günlerin susuzluğu, kıyamet gününde bizim için kana kana içilen serin bir pınar olur diye açıkladığı anlatılıyor.
Ne güzel bir niyet.
Vefat ederken bile yüzünde Allah'ın rahmetini uman, teslimiyet içinde bir ifadeyle sürekli şu duayı tekrarladığı rivayet ediliyor. Allah'ım sen selamsın, selam sendendir.
Bu, hayatını şekillendiren o ihlasın, o samimiyetin son anına kadar nasıl devam ettiğini gösteriyor aslında.
Evet, EbuMusaElEş'arî'nin hayatına yaptığımız bu yolculukta gerçekten de onun o derin dindarlığı, askeri başarıları, idarecilik yönü ve tabii ki hakem olayındaki o çok tartışılan kritik rolü öne çıktı. Karşımızda sadece saf ya da sadece iyi niyetli değil, aynı zamanda ilkelerine bağlı, cesur, zeki ama belki de siyasetin o sert, acımasız gerçekleri karşısında ilkelerine ve karşı tarafın sözüne fazlaca güvenmiş, oldukça karmaşık bir kişilik profili var.
Hı hı.
Hayat mottosu olabilecek ihlasa yani samimiyete olan bağlılığı ise attığı her adımda, aldığı her kararda hissediliyor gibi.
Peki siz dinleyicimiz, Ebu Musa'nın bu inişli çıkışlı, derslerle dolu hikayesinden kendinize ne gibi çıkarımlar yapabilirsiniz? Belki de idealizm ile o sert siyasi gerçeklik arasındaki o ince, keskin çizgiyi düşünebilirsiniz.
Evet, zor bir denge.
İlkelerden ödün vermeden, özellikle böyle çatışmalı, kutuplaşmış ortamlarda yol almanın zorluklarını ya da Eş'ârîler örneğinde gördüğümüz o topluluk ruhunun, dayanışmanın ve kişisel dindarlığın zor zamanlarda insan için nasıl bir sığınak, nasıl bir güç kaynağı olabileceğini, bunlar düşünülebilir.
Son olarak belki üzerinde biraz daha kafa yormanız için bir soru bırakalım. HakemOlayı genellikle bir aldanma, bir saflık hatası hikayesi olarak anlatılıyor. Bu kısmen doğru olabilir ama. Ebu Musa'nın barışa olan o derin tutkusunu, fitneden kaçınma çabasını ve hayatının merkezine koyduğu o temel ihlas ilkesini göz önüne aldığımızda, Amr tarafından açıkça ihanete uğramış olsa bile, şura ilkesini yani Müslümanların ortak iradesini her şeyin önüne koyma çabası acaba farklı yorumlanabilir mi?
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Yani e, siyasi kazanımlar ya da kişisel güvenceler yerine bedeli kendisi için çok ağır da olsa temel bir İslami prensibi savunmak, onu hayata geçirmeye çalışmak ne anlama gelir? Belki bu soruyu size emanet edip biraz düşünmeye davet edebiliriz.
Evet, bu da üzerinde düşünülmeye değer bir nokta gerçekten.
Bu kapsamlı ve derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.